ŞOK UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ikinci eleme turu rövanş maçlarının heyecanı yarın yaşanmaya başlayacak. Rangers-Panathinaikos eşleşmesinin kaybedeni, UEFA Avrupa Ligi'ndeki Shakhtar Donetsk-Beşiktaş eşleşmesinin galibiyle 3 eleme turunda rakip olacak. İkinci ele turu rövanş maçlarının programı ise şöyle. Yarın, 18.00 Kairat, Kazakistan, Kups Kuopio, Finlandiya, 0-2. 21.00 Dinamo Kiev, Ukrayna, Hamrun Spartans, Malta, 3-0, 21. 00 Drita, Kosova, Kopenhag, Danimarka, 0-2, 22.00 Kızıl Yıldız, Sırbistan, Lincoln Red IMPS, Cebeli Tarık, 1-0. 22.00 Zrinjski, Bosna Hersek, Slovan Bratislava, Slovakya, 0-4. 30 Temmuz Çarşamba, 19.00 Karabağ, Azerbaycan, Shelbourne, İrlanda, 3-0. 20.00 Malmö, İsveç, RFS, Letonya, 4-1, 20.30 Ludogorets, Bulgaristan, Rijeka, Hırvatistan, 0-0. 20.30 FCSB, Romanya, Şkendija, Kuzey Makedonya, 0-1, 21.00 Maccabi Tel Aviv, İsrail, Pafos, Kıbrıs Rum Kesimi, 1-1. 21.00 Ferencvaros, Macaristan, Noah, Ermenistan, 2-1, 21.00 Panathinaikos, Yunanistan, Rangers, İskoçya, 0-2. 21.30 Breidablik, İzlanda, Lech Poznan, Polonya, 1-7, 21.45 Salzburg, Avusturya, Brann, Norveç, 4-1. 22.00 Servette, İsviçre, Victoria Pilsen, Çekya, 1-0.